Seçeneklerin hepsi benim olsun, karar vermek kalsın sadece. Oh. Oo, çok arkadan çıktım. Hayır. Gitme. Keşke böyle ön dışarıdan gelse. Çeksek çeksek dursak. O yüzden bugün abanıyoruz arkadaşlar. Bugün çekilecek her dişi çekiyoruz. Çok fazla kanla haşır neşir oluyoruz ve çok çok yoruldum. Değil mi? Ay, kılımı unutmuş. Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif Büşra. Çok uzun zamandır vlog çekmemiştim. Hatta e, en son çektiğimde prekliniğe gidiyordum. Şu an neredeyse kliniğin ikinci ayına geldim. Hatta ikinci ayı bitti. Arkadaşlar çok şey değişti hayatımda. Yani gerçekten <laughs> bir sürü yeni şey oldu. Instagram'dan takip edenler biliyorlardır zaten. Ama e, buraya uzun zamandır bir şey çekemedim. Aslında çekemedim değil, çektim, biriktirdim. Ama editleyemedim, birbiriyle uyumadı, günleri devam ettiremedim. O yüzden tam olarak şimdi bir vlog başlama motivasyonuma geldim diyebilirim. E, dördüncü sınıfa geçtim. Yazın böyle sınavlarımız oldu bir sürü. Çünkü çoğu finalimiz yaza kalmıştı. Sonrasında yazın bir staj öncesi gözlem gibi e, şeye gittik. İlk hastamı aldım. Endo ile başladım. Endodontik kanal tedavisiyle. Ee, şimdi de işte sonra okul başladı. Şu an e, cerrahi stajının son haftasındayız. Yani bu hafta, yarın ve ertesi gün e, cerrahi stajını yapacağız. Derse gidiyorum. Ağız hastalıkları dersimiz var. Saat onda birazcık geç kaldım. Çünkü video falan çekmek istedim. Bakalım nasıl olacak. Az önce kamera netlememiş ama e, olsun. Olur öyle acemilik. <laughs> Bayağıdır güzel çekimler yapamamıştım. Çok özledim YouTube. Yani umarım bu videoyu böyle güzel bir şekilde bitiririm. Cerrahiden geçmiş bir şekilde bitiririm. Güzel bir video olur. Asıl önemli şeyi söylemeyi unuttum size. Ben yurda taşındım Kadıköy'e. Normalde İstanbul'da yaşıyordum. Ama hastanemiz Sultanbeyli'de, yani çok uzak benim oturduğum yere. Bu yüzden Kadıköy'de yurda taşındım şu an. Bir yurt oda turu da yaparım isterseniz. Arkadaşlar ya, zaman çok hızlı geçiyor. Yani daha dün Y K S çalışıyormuş gibi hissediyorum. Şu an mesela D U S dershanesine başladım ama O Y K S mantığından çok çıkamamışım. Hala böyle sınava hazırlanıyormuş gibi hissediyorum. Ve yeni bir sınava hazırlanmak şu an zor geliyor. Zor geliyordan kastım hani ona hazır değilmişim gibi. Belki çok uzun süre hazırlandığım için Y K S'ye olabilir. Şimdi yeni bir sınav serüvenim başladı. Bakalım nasıl olacak. Ee, D U S doktora konusunda zaten kafam aşırı karışık. Ama olsun, yine de elimden geleni yapacağım. Seçeneklerin hepsi benim olsun, karar vermek kalsın sadece düşüncesindeyim. Ee, kazandıktan sonrası çok hızlı geçiyor. Yani her anınızın tadını çıkarmaya bakın. Ben daha dün birinci sınıftım. Belki korona dönemine denk geldiği için de olabilir. Ve şu an dördüm mesela. <laughs> Çok böyle garip geliyor. Yani henüz daha preklinikteyken e, hasta almaya hazırlanırken şu an mesela hasta alıyorum. Ne kadar düzgün bir cümle oldu. Zaman hızlı geçmesi beni biraz üzüyor. <laughs> Saçımı da normalde böyle wax yapıştırıp yapardım da bugün üşenmişim. Derse iki dakika <laughs> kaldı ama benim bir on dakikam var yürümelik. E, videoda kesilmiş, yerim bitmiş. Geçen kongre yaptık. Orada böyle bir sürü video çektim kongre için. Bu yüzden hepsi böyle kaldı. Şu an hastanenin içinden geçeceğim. Şuradan geçeyim hatta. Böyle bir ağız hastalıkları dersine yetişelim. Orada bir şeyler çekerim. Ya bu arada e, bizi prefabriklere aldılar. Normalde ana binada bizim diş hekimliği fakültelerinin, amfilerinin olduğu yer tadilata girdi. Bu yüzden prefabrikteyiz. Bu beni çok üzüyor. Allah'tan ilk üç sene gördük ama şu ankiler için gerçekten çok üzücü. Burası bizim okulumuz. Şurası da benim gideceğim yer. Geç kaldım, geç kaldım. beş dakika. Olur öyle şey. Arkadaşlar hoca da geç kalmış. Arabada gördüm. Bu yüzden geç kalmadık. Şükür. Burası bizim e, dördüncü sınıfın prefabriği.
Burada e, ön operasyon tehlike yapmış
Haydarpaşa'nın böyle yazılanı ilk kez gördüm. Çıktım arkadaşlar. Az hastalıklarından sonra hemen bir yemek yedik. Sonra cerrahiye gittik. Ee, cerrahi bitti. Resto dersimiz de iptal olmuş. O yüzden şu an gidiyorum. <laughs> E, dershaneye gideceğim. Şarjım altı. Şarj edelim. O sırada biraz ders çalışayım. Sonra dershaneye gideriz. Böyle. Dönüşte video çekeyim diye düşünmüştüm ama kollarım kopacak. Bu yüzden şu an çekemeyeceğim. Bir sürü kitap aldık. Ee, soru bankalarını falan da verdiler. Bir de taksitim vardı. Onu ödedim. Şimdi de gidiyoruz. Bu arada yani hiç normal kitap gibi düşünmeyin. Betondan yapmışlar bu kitapları bariz bir şekilde yani hiç. Ben Y K S döneminde çok kitap taşırdım. Böyle bir şey yok yani. Yurda ulaşmayı başardım ama öldüm arkadaşlar. Yani ne kadar olur ağır olabilirse o kadar ağır gerçekten. Umarım değer taşıdım. Umarım hepsine çok çalışırım. Bakın burası çamaşır odam. Burası da benim odam. Hayır, benim odam değil. Birinci kattaymışım. Biri bire basmış. Ne dersiniz? <laughs> Anlık fark edişim peki. Çok yoruldum. Çok ağır. Çok halim kalmadı artık ya. Of. Evet artık. Burası benim odam. Burası boş. Günaydın. Hızlıca hazırlanmak zorundayım çünkü geç kaldım. Sesimin haline bakın. Şimdi bir kahvaltı yapalım. Sonra yedim geldim. Ee, aşağısı çok kalabalık olduğu için çekemedim orada. Şimdi tripodumu unutmuşum. Onu alacağım, sonra ineceğiz. Çünkü yolda da bir şeyler çekeyim diye düşünüyorum. Burada scrubslarımız böyle. Çok tatlı değil mi? Aa, yakalımı da unutmuşum. <laughs> Onu da alalım. İyi fark ettim çünkü kötü oluyordu. Gidelim. Yakalıksız olmaz çünkü ismimizi görmeyince kızıyorlar haklı olarak. Normalde böyle boyunluğum var ama ona henüz bir şey beğenemediğim için askı takamadım. İstediğim askıdan yok çünkü. Bir de otobüse on dakikam var yaklaşık. Ee, ondan sonraki de bir on dakika sonra ve trafik çok daha fazla tıkanıyor. Bu yüzden Hızlıca gitmemiz lazım. Yoksa geç kalırım. Geç kalırsak da hasta alamıyoruz. Doğru, bugün ameliyathanedeyiz, lokalde. Ee, o yüzden hani hastalarımı bitirdim oradaki. İki tane almamız gerekiyordu. Ama yine de geç kalmak hoş olmaz. O yüzden birazcık hızlı yürüyeceğim. Bir de kahvaltı yaptığım tek gün, iki gün. Haftada sadece şey cerrahi günleri. Çünkü diğer türlü kahvaltı yapamıyorum pek. Cerrahi de mecbur yapıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü şöyle bir durum var. Çok fazla ayakta duruyorsunuz, oturmuyorsunuz. Oturmak denen bir şey yok. Lokal hariç, lokalde şu an artık ders çalışacaksanız oturabiliyorsunuz. Normalde oturamıyorduk. Yani sürekli ya diş çekmek zorundasınız zaten. O arada bir koştur koştur oluyor. Malzeme almaya gidiyorsun, diş çekiyorsun bir daha işte falan filan. Arkadaşına yardım ediyorsun derken hiç oturmuyorsun. Lokalde biraz daha rahat. İşte bu yüzden e, lokalde de şöyle bir şey var. Ameliyatta durunca hani yarım saat kırk dakika ayakta durabiliyorsun. Ve sürekli kanın içindesin. O yüzden böyle birazcık tansiyonunuz düşüyor. <laughs> Bir böyle çekiliyorsunuz. Yemek yemek zorundasınız. Yemek yemeden olmuyor. Cerrahi kesinlikle. Bu yüzden yiyip gidiyorum. Çünkü bayılmadım ama e, tansiyonum düştü. Hatta yediğimde bile bazen çok çok fazla kanla haşır neşir oluyoruz ve çok böyle ayakta durunca gerçekten yine tansiyonum düşüyor. Şu anda sabahın körü olduğu için sessiz sessiz konuşamıyorum. Kimse yok ama <clears throat> ben de açılmadım daha. İnsanları da rahatsız etmeyelim. Cerrahi kotamız da şöyle. Merak edenleriniz vardır. kırk tane diş çekmek zorundayız. İki tane reçete yazmak zorundayız. İki tane de e, asiste, yani ameliyatta asistanlık yapmak zorundayız. Reçeteler birbirinden farklı olmalı. Bir de bir tane konsültasyon yazmak zorundaymışız. Ben yazdım konsültasyonu ama o kesin değil. Şu an sadece işte tek eksiğim yedi tane diş, yedi adet diş çekmem <laughs> gerekiyor. Böyle bir yedili ağız gelsin hayalim var. Birden yedi diş çekeyim falan. Ben öyle olmaz büyük ihtimalle. Çünkü hep genelde büyük atılar, molarlar geliyor ve onları çekmek daha zorlu ve zaman alıyor. Bu yüzden onlar problem. Yoksa keşke böyle ön dişlerden gelse, çeksek çeksek dursak. Bu arada daha beş dakika varmış. Hızlı gelmişiz. <laughs> Bayağı koştur koştur. Bakalım bugün nasıl geçecek. Çok aslında böyle heyecanlıyım da çünkü son lokal günüm ve son cerrahi haftam. Haftada Antalya'ya gidiyoruz. Bunu kırk kere söylemiş olabilirim. Arkadaşlar lütfen bu videonun sonuna ya cerrahi kotamı bitirdim diye bir mutlulukla açayım bu videoyu. En istediğim şey bu. Yarından sonra belli olacak tabii. Yarın da vlog çekeceğim. Hayır. Gitme. Şöyle bir sorunumuz oldu. Video çekerken önceki otobüsü kaçırdım. Yani başka bir otobüsün saatine bakmamışım. Ve gözümün önünden geçti. Neyse olsun. Bineceğimizi yetiştirdim. Yalnız bu kadar sivri zamanda da vlog açmazsın ya. Çifte sivilcem var arkadaşlar. Simetrik de değiller bir de, çapraz.
Katla oturmuş ikinci katını bekliyorum. Çok keyifli.
Sen çantanı koymadın mı şeyi? Yok ya, kahve var belki bir
Burası ameliyat yerimiz hazır şu an. Açılacak sterilize kullanıyoruz buraları. Hı hı.
Yumuşak doku iyileşmesinde enerji.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Günaydın herkese. Kahvaltıya iniyoruz. Hemen dişlerimi fırçalayıp uçuyoruz çünkü otobüse yetişeceğiz. Açılışı daha güzel bir şekilde yapayım dedim. Ama yine yapamıyorum arkadaşlar çünkü geç kaldım yine. Bir dört beş dakikamız falan var otobüsün gelmesine. Yani bir dahakini beklememek için. Bugün cerrahinin son günü. Ve Toplam yedi diş çekmem lazım kotayı bitirmek, yani yaza kalmamak için. Yaza kalırsam telafiye finale girme hakkımı kaybediyorum. Finale giremeyeceğim. Sadece büte giremeyeceğim. O yüzden kotayı doldurmak zorundayım. O yüzden bugün abanıyoruz arkadaşlar. Bugün çekilecek her dişi çekiyoruz. Ya normalde de abanıyoruz bu arada da öyle yetişmiyor işte bazen. Bazı işler çok zorlu oluyor. O yüzden onunla çok zaman kaybediyorsunuz. O yüzden yetiştiremiyorsunuz. Umarım bugün böyle en kolay dişler gelir. Yo, zorlu dişlerle yeteri kadar uğraştık çünkü. Bakalım. Gün sonu yenileyeceğim yani. E, klinikte çok fazla şey çekemiyorum. Dün lokalde onu fark ettim. Çünkü hani hocalar oluyor. Asistan abilerimiz, ablalarımız oluyor. Ve yani şu an videonun sırasını diyebilirler. O yüzden çekemiyorum. Ama ah koşa koşa gidiyorum. Ama çekeceğim. üç dakikada geldim. Kendimi tebrik ediyorum. Normalde on dakikalık bir yol, biraz depar atmışız derken kaçırmayalım şimdi de. Yanlış yerden mi çıktık? Evet, bayağı yanlış yerden çıktık. Oh. Oo, çok arkadan çıktık. Depar, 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 depar. İndik. Bir saatte geldik. Her şimdi gidiyoruz bakalım. Sivilcelerim çok kötü, o yüzden böyle konuşacağım. <laughs> Böyle konuşma kararı aldım.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful.
Ee, yirmi yaş falan göremedim. Var mı oralarda?
Bayonet.
Bayonet var. yirmi yaş, on üç, yirmi yaş görmedim. Alt molar.
On your boss, don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got it.
Elevatör var.
Ne yapalım?
Yani yine alsam iyi olur ama az var yani. Yok az var az.
Al al.
dört beş iki üç haftaya yeter o.
Merhaba. Bedriye Hanım mı?
Ya sivilcem kocaman oldu.
Güzel senin bir tık abartmış gibi.
Ben maskeli gezdim. <laughs>
Elevatörle çekmemiz yok mu? Evet arkadaşlar, bugün birlikte yemek yemeye gidiyoruz.
Sivilceme de bir porsiyon. Ne yiyeceğiz bu arada?
Kendisi diyette olduğu için bugün yemeyecekmiş.
Çok karışsın.
Evet arkadaşlar, bugün estetiğini izliyoruz.
Kaç hastamız oldu?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Perşembe değil Cuma. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Evet. <laughs> Şu an koyacağım bunların hepsini.
Evet. Ne?
Hepsini koyacağım.
Ayıp edersin. Evet arkadaşlar.
Şimdi
Şimdi vazgeçersen geriye dönecek.
bak bir, iki, üç tane arka sayfadan çekmişiz.
Ne kaybedin.
dört, on sekiz hasta.
Allah çok şükür yarabbim sen bize şunu yapacağım.
Bir on tane daha çeksek tamamlanıyor.
Ya çık çıkışları belli o zaman, kalk gidelim.
Siz de çekeyim.
Orada bir yamuk var da.
<laughs>
Beş yani o ondan kanka bir
Emre o kadar mutsuzsun ki. Ne kocalarimle aynı renk.
Ne?
Kahve.
toplanma.
Benim kahvem nerede?
Şu, bu benim.
Eğer o dikiş alınmamışsa
Lan benimkini içme, benim ağzım yara oğlum.
Burayı yarat.
Yapacak bir şey. Ahmet kendimizi çekeceğim.
Microbiology.
Böyle. Sivilcelerim çok kötü. Arkadaşlar son kaç dişimiz kaldı? on.
Dur dur ya.
Total hastası. Koltukta yatıyor.
<laughs> Çekilecek.
Tamam bir durun da hasta çağıralım.
Konuşanlar yüzü abi.
Kaç diş çekilecek?
Kapıyı açın. Lan bir durun bir durun, sanki ben kaldım ya.
beş yüz elli falan.
Bir kapı açık kalsın.
Kapı açık kalmasın ha.
Sizin üst.
Ya ey şöyle şey çekme ya.
Zaten daha gerçekten şey oldu.
Ulan bir kameramanla aynı odada
Vallahi bir özel hayatımız var. Bir dakikada bir evet neyse kardeşim.
<laughs> Allah yemin ediyorum. Rahat rahat bir oturamadık ya.
Vallahi ya.
İşte bu yüzden hiçbir şey çekemiyorum.
Neden?
<laughs> İzin vermiyorsunuz.
Özel hayatım.
Evet. Özel hayat yaz. Diş çekeceğiz. Kotayı bitir.
otuz beşte otuz altı oldu, tamam. Tolga ekşi oldu.
<laughs> Ne gülüyorsun?
Evet, influencer arkadaşımın olmasının zorlukları maalesef.
otuz sekiz.
<laughs> Zorla video çek.
Evet.
otuz sekiz mi? Aynen.
Yapacak bir şey yok.
Geçtiniz mi?
Geçtik.
Sanırım bro.
Geçtik. Geçtik.
Burada ne yazıyor ya?
Ya yakışmıyor.
Burada ne yazıyor?
yirmi beş yaşında adamsınız ya. Girdiğiniz şekillere bak ya. Gece bir elli yapacak. Emre. Biz ondan sonra bir bakacağız.
Evet, bugün cerrahi stajının son günü.
Ondan sonra...
Ve bitirdik.
Ee, geçtik.
Ne kadar kötüsünüz ya.
Gelirse sağ olsun geçtik. Hepimizi geçirdi.
Neyse editlersin sen bunu.
Aynen.
<laughs> Güzel bir şey yapar.
Yarın yayında.
Benim olduğum yerleri çıkarırsan.
<laughs> Sen, senin önceki videolarda olduğunu biliyor muydun mesela?
<laughs> Ee,
Ya.
otuz beşte otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz oldu.
Zorlu bir süreçti hepimiz adına.
kanka sesi kapatıyor zaten. Konuşsan da konuşmasan da fark etmiyor.
Sesi kapatacağım mı?
Arkaya saçma sapan bir yabancı müzik koyuyor.
Yo. Yo,
<laughs>
<laughs>
Elif, Elif bizim sayemizde geçti. Onun dışında bir şey yok.
Meydan Bigo.
Bana şeyli diş kitlediniz. Krom <laughs> şey kaplamalı.
Yani bu YouTube vlog mu?
Bugünkü dişler zordu ya.
Kral ya bu kadar.
Arkadaşlar bitti. Gerçekten o kadar rahatladım ki yani keşke iki ayı da çekebilseydim ve iki ayı da görebilseydiniz. Ama staj sırasında çekmek zor oluyor. Şöyle geçelim. Bu yüzden o zaman çekemedim. Ama tüm zorlu dişlerle, yani yetişecek mi yetişmeyecek mi kaygısıyla, çünkü kırk diş az değil. Hepsini böyle geride bıraktık ve koca bir oh çekiyorum şu an. İnanılmaz derecede rahatladım. Ve çok mutluyum. Ya videoyu böyle bitireceğimi düşünmüyordum. Video da bitti. Yine izlediğiniz için teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz eğer. Hepinizi çok seviyorum. Beğendiyseniz de diğer stajları çekeyim mi? Yorum yazın. Görüşmek üzere.